Ben dünyayı ve yaşamayı seviyorum. Bunun için elimden geleni yapıyorum. Dünya Çevre Gününüz kutlu olsun. Arkadaşlar, çöplerimizi çöp kutusuna atalım, çevremizi temiz tutalım.
Çevreyi temiz tutmak için çöplerimi çöp kutusuna atıyorum. Eğer çöp kutusu yoksa cebime koyuyorum.
Ben arkadaşlarımın da temiz olmalarını, yerlere çöp atmamalarını istiyorum.
Denizlere ve çevreye çöp atmayın.
Çevreyi temiz tutmak için çöpümü yerlere değil çöp kutusuna atıyorum.
Çöpleri çöp kutusuna, camları cam atık kutusuna, kağıtları kağıt atık kutusuna ve diğer bütün atıkları onlara özel kutulara atmalıyız.
Çöp yere atılınca çevremiz kirlenir ve dünya çok pis bir yer olur. O yüzden çöplerimizi yere değil de çöp kutularına, geri dönüşüm kutularına atmalıyız.
Çevreyi hor gören geleceği zor görür. Çevremizi bulmak istediğimiz gibi bırakalım.
İnsan doğanın bir parçasıdır. Ona karşı duyarlı olmalıyız. Ağaçları kesmeyelim, suları kirletmeyelim.
Bu çevre, bu doğa bize verilmiş en güzel şeylerden birisi. Onu koruyalım. Daha sağlıklı ve güzel bir yaşam için çevremizi kirletmeyelim. Çevre gününüz kutlu olsun.